Milli manevi değerler, günlük hayatında inançlar var. Bu inançlar değerler sistemini oluşturuyor. Değerler sistemi tutum oluşturuyor, tutum da davranış oluşturuyor. Sözlü veya hareket. Dolayısıyla inançla başlıyor. İnançların çok seçkin olması lazım, seçilmiş olması lazım. Seçilmiş olması lazım. Buna bakmamız lazım. Burada şu andaki durumumuz nedir diye baktığımızda bizim bir kere sevgili gençler şuna inanmamız lazım. Bizim gerçekten seçkin ve saygın, bu 2500 yıllık seçkin ve saygın bir kültür ve medeniyetimiz var. Bu biz seçkin ve saygın bu kültür ve medeniyete sahibiz. Bunun mensubuyuz. Bunun değerini bilmemiz lazım. Ta bu yani uzaklardan gelip biraz yaklaştığımızda bir fidandan bir çınara dönüşen Söğüt ruhu. Tarihimize, günümüze Çanakkale ruhu, milli mücadele ruhu en sonunda 15 Temmuz'da hain darbe girişimine ya hocamın tabiriyle hain terörist girişime karşı koyduğumuz birlik ve beraberliğimiz. Bunu mutlaka yaşayacağız, mutlaka yaşatacağız. 15 Temmuz'u unutmayacağız, unutturmayacağız. Burada yapılanların, yapmaya çalışanların ne kadar yanlış olduğunu göreceğiz, göstereceğiz. İzah edeceğiz. Dedik ki yobazlık yok, konuşma, sohbet, diyalog. Bunların yanlışlığını herkesin bilmesi lazım, herkesin görmesi lazım. Şimdi hal böyleyken biz ne yapıyoruz? Biz şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bizim yapmamız gereken şudur. Bütün devletler için geçerli, ülkemiz için de. Ülkemizin, devletimizin bekası, geleceği, güvenli bir şekilde ilerlemesi, diğer taraftan da bu ülkede yaşayan, bu cennette yaşayan 85 milyon insanımızın refahı, huzuru, buna çalışılıyor. Devletin amacı, gayesi bu. Teorik olarak da böyle, pratik olarak da böyle. Buna gayret göstereceğiz. Biz diyoruz ki bizim ana vatanımız, gök vatanımız, mavi vatanımız, yavru vatanımız ve dijital vatanımız bir bütündür, parçalanamaz. Bunu parçalatmayacağız. Bunun için bunun bir bütün olduğunu göreceğiz ve bunun için gayret göstereceğiz, çalışacağız. Çünkü diyoruz ki biz Türkiye olarak değerleriyle, başlangıçta izah etmeye çalıştığım gibi, efendim, coğrafyasıyla, nüfusuyla, etkin, caydırıcı ve saygın ordusuyla büyük bir gücüz. Bunun farkında olalım. Bunun şuurunda olalım. Hiçbir şekilde efendim geride kalmayacağız, ezik olmayacağız. Bunun bilgisiyle, şuuruyla, övüncüyle, güveniyle faaliyetlerimizi sürdüreceğiz. Yurt içinde, yurt dışında, hocam yurt dışında yaptığı gibi.